Merhaba, ben Polina, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Feyza Hanım'ın mail adresimize gönderdiği itirafına yer veriyoruz. Gerçekten çok ilginç ve riskli bir olay yaşamış, dinleyince bana hak vereceğinize eminim. Keyifli seyirler. Merhaba, ben Feyza, sarışın, bakımlı, 38 yaşında bir kadınım. 16 yaşında görücü usulü evlendim. Gençliğimi yaşayamadım ama Allah'tan kocam iyi kalpli çıktı. Onu seviyorum sayılır. Kendisi 51 yaşında anlayışlı bir erkek ama maalesef bazı eksikleri yüzünden çocuğumuz olmadı. Gitmediğimiz doktor, kullanmadığımız koca karı ilacı kalmadı ama çare bulamadık. Kocamla çocuk konusu yüzünden çok şiddetli kavgalar etmeye başladım. Yaşım geçiyordu, anne olmayı hayatta her şeyden çok istiyordum. Sürekli ağlayıp kocamı suçluyordum, onu görünce sinirlerim tepeme çıkıyordu. Bazı günler ona yemek bile vermiyordum. Kocam da bunalıma girmişti, akşamları eve gelmiyor, kahvehane köşelerinde sabahlıyordu. Artık boşanma aşamasına gelmiştik. Ve bir gün kocama ben boşanmak istiyorum dedim. Kocam boşanma kelimesini duyunca senden ayrılırsam ölürüm dedi. Yeter ki boşanmayalım, gerekirse başkasını bulurum. Şaka yapıyor sandım, donup kaldım. Kulaklarıma inanamıyordum, neler söylüyordu bu adam. Saçmalama lütfen dedim. Saçmalamıyorum, kararlıyım, iyi düşün bu dediğimi dedi. Günlerce düşündüm. Başta asla olmaz diyordum ama sonra anne olmak için bu fedakarlığı yapmam gerektiğine karar verdim. Nihayet yıllardır süren çocuk özlemim bitecekti. Birkaç gün sonra kocama çok düşündüğümü ve teklifini kabul ettiğimi söyledim. Şimdi daha büyük bir sorunumuz vardı, uygun birini nasıl ve nereden bulacaktık? Kim böyle bir teklifi kabul ederdi? Kime güvenebilirdik? Kocam ben bulacağım, sen merak etme dedi. Bir gün kocam birini bulduğunu söyledi. Eşim emlakçılık yapıyor, birkaç gün önce bir üniversite öğrencisine ev kiraladım, biraz sohbet ettim, çok saygılı ve güvenilir biri, zaten bundan başka biri de yok. Henüz teklif etmedim ama büyük ihtimalle kabul eder çünkü üniversite eğitimi için paraya ihtiyacı var, evi bile zor tuttu dedi. Ne diyeyim, bir yola çıkmıştık ve mecbur riske girecektik. Tamam dedim. Birkaç gün sonra kocam bulduğu üniversite öğrencisiyle eve geldi. 25 yaşındaymış ama yaşından büyük görünüyordu, üniversiteyi biraz geç kazanmış. Neyse oturduk, hemen konuyu anlattık. Bizi büyük bir olgunlukla karşıladı, bu sırrı ölene kadar taşıyacağına yemin etti, biz de ona güvendik.
Sonra planımızı devreye soktuk. Şu an 4 aylık hamileyim, herhangi bir sorun yok, umarım ileride de olmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim, sevgilerimle Feyza. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.